Bir tanık ee, ama onun öncesinde komşu Hasan dün yayına bağlanmıştı kendisi. Daha doğrusu onun röportajını verdik. Bugün de yayına bağlanacak ama ben babana Ramazan Bey'e bir şey sormak istiyorum. Ramazan Bey Can hazır mı şu an? Ramazan Bey hazır mısınız?
Deriz.
Şimdi e, Ramazan Bey, siz Burak'ı seviyor muydunuz? Damadınızdan şüphelendiniz mi?
Yok, hiç şüphelenmedim.
Peki bunları duyunca, şimdi bu, bu kadar çok kızla yazışmış, bir sürü şey yapmış, insanlarla görüşmüş, kızınıza soğuk davranmış. Ne hissettiniz Ramazan Bey? Ne düşünüyorsunuz?
Şaşkınlık.
Duyuyor musunuz Ramazan Bey?
Şaşkınım diyor.
Ha, şaşkınım diyor.
Şaşkınlık diyorum, başka bir şey değil.
Peki sizin mahalle, kızınızı da uyarıyormuşsunuz hatta, çok dedikoducu bir mahalleymiş, öyle mi Ramazan Bey?
Buyur.
Mahalle çok dedikoducu bir mahalle mi?
Annem daha çok.
Annem mi biliyor, babam bilmiyor mu?
Babam da biliyordur. Babam da o mahallede. Yani o mahallede yaşarken söylüyor aslında annemler bana bunu.
Tam bir, tamam, bir babandan duyayım. Ee, Ramazan Bey, sizin mahallede çok mu böyle dedikodu laf döner?
Ben lavına bir işim olursa ben çalışırım yani.
Siz çok, ama daha çok kadınlar bunu biliyor galiba.
Kadınların tartışmasını şeyini bilmem ben.
Peki sizin mahalledekiler neden susuyorlar?
Ya da o benden olmasın, o benden olmasın diye.
Siz bir ara mahallenin ortasına gitmişsiniz, böyle haykırmışsınız. Ee, öyle duydum ben. Doğru mu duydum?
Yok öyle.
Yok, sadece bana bahsediyor. Hani böyle hani herkes susuyor. Hani silah sesini duyup nasıl çıkmazlar gibi. Hani oraya hani bakalım tekrar bir yapmayacaklar mı gibi. Hani kızgındı yani mahalleye.
Ha, baban mahalleye kızgındı.
Herkes sustuğu için, kimse yardım etmediği için.
Yani duymamaları ve görmemeleri imkansız yani.
Evet.
Peki Hasan Bey'i bir görelim lütfen Hasan. Şey e, Hakan, sana biraz zaman tanıyayım. E, al şeyi ekrandan lütfen Ramazan Bey'i. Şimdi Hasan Bey, e, dün onun bir ifadesini okuduk. Hasan Bey'in iddiaya göre e, Haliller, Nurgüller onu yönlendiriyor. E, hem ifadesinde e, hem de Nurgül'ün ifadesinde çelişkiler var. Hasan Bey'le e, Nurgüller'in yakınlığı nedir?
Çok yakınlar. Zaten e, iki tanıkla da çok yakınlar ki o diğer tanık var, Melek. Onunla da akrabalar zaten.
Tamam.
Yani bu yani hiç ayrı şey olmuyorlar. Hatta e, olaydan sonra hani bir canlandırma oluyor. Hani canlandırma olduğunda da yani e, Hasan Bey gidip direkt e, Halilgil'e haber veriyor.
Hı hı.
Hani canlan, canlandırma olduğunda da onlar şöyle düşünüyor. Hani yakalamışlar, hani onun canlandırmasını yapıyorlar gibi.
Şimdi Hasan Bey diyor ki ben hiçbir şey görmedim, duymadım. Yani görmedi, şey, pardon, bir silah sesi duy, bir ses duydum pat pat, sonra silah sesi olduğunu anladım. Ee, ama hiçbir şey görmeyen, <laughs> duymayan bir insanı Recep Horozoğlu ve karısı Nurgül sanık olarak gösteriyor.
Geldi ya.
Göreyim ben Hasan Bey hazırsa Hakan. Tamam, birazdan hazır. Yani dolayısıyla hiç görmediği, duymadığı bir şeyle ilgili olarak bir insanı neden sanık olarak gösterir insan?
Yani bir yalan söylesin diyor o zaman.
Hı?
Yalan söylesin diyor.
Yalan söylemesi, yalancı tanıklık yapmasını mı bekliyorlar?
Yani kendisi de söylesin ne biliyoruz. Ben onun da her şeyi bildiğini düşünüyorum. Yoksa neden e, neden gidip de her şeyi onlara yetiştiriyor?
Hasan Bey.
Hani ben bunu duydum ki sağlam kişilerden duydum. Gidip de her şey ne oluyorsa hemen gidip onlara yetiştiriyor. Hani bir şey bilmiyorsa neden onlara yetiştiriyor?
Hasan Bey.
Hani diğer tarafa yetiştirmiyor da yandakilere gitmiyor da neden onlara gidiyor? Hani onların bir şeyi yoksa.
Hasan Bey duyuyor musunuz beni?
Duyuyorum.
Tamam. Ee, şimdi Hasan Bey e, siz e, cinayet günü evde miydiniz? Ne duydunuz? Önce siz anlatın lütfen.
Vallahi o gün evdeydik. Ee, şu anda da aynı yerimde, aynı koltuğumda. Ee, Büşra Giller yanımda, çekim yaptığımız, benim o günkü olduğum odadayız.
Peki siz o gün ne duydunuz?
Şimdi saatini ben bir şey diyemeyeceğim ama her zaman söylediğim gibi geçen günkü e, şeyde çekiminizde yanlış anlaşılma veya ben düzgün anlatamadım.
Evet. Nedir o?
Bence doğru yanıt.
Ben yine de söylüyorum, benim duyduğum ses silah sesi değildi. Silah tak tak diye ses gelir. Ben ayrı zamanlarda hani birkaç saniye veya beş saniye arayla pat pat diye ses duydum.
Şimdi bakın röportajınızda diyorsunuz ki Hasan Bey, pat, e, öncesinde şunu, e, o sesi yani du- duyduğunuz sesi tanımlarken
Bir şey düşüyorsa pat pat diye düşmez yalnız.
İki el
iki el ses duydum diyorsunuz. İki el, iki el ne sesi olabilir?
Tamam işte
Bu mudur? Bu yoksa silah sesi midir yani?
anlıyorum. Tam, tamam ben sizi e, şimdiki söylediğiniz şeye katılıyorum. Sonradan silah olduğu belli olunca ben ister istemez e, iki el lafını kullandım.
Peki sonra ne yaptınız sesi duyduktan sonra, bana bir gösterir misiniz lütfen? Bir gösterelim.
E, bir dakika, kamera çeksin o zaman. Ben yerimden kalkıyorum.
Kalkın biz, biz çekeceğiz sizi.
Aynı
Siz normal davranın. O an iki el silah sesi duymuşsunuz ya da pat pat ses duymuşsunuz.
duydum. Sandalyede oturuyordum. Şey, koltuğumda oturuyordum. Hanım dedi ya dışarıdan bir sesler geldi. İşte gördük ya dedim ben, duyduk ya falan.
Tamam.
Bir dedim bakayım. Hani bu arada e, bak tamam kalkıyorum.
Kalkın bakın. Kalkın bakın. Nereye baktınız? Tamam. Hasan Bey kalkıyor.
Evet, pencereye gidiyorum.
Tamam.
Ama tabii zaman değişik. O zaman geceydi, şimdi gündüz.
Tamam.
Perdeyi açıyorum ve yolu görüyorum bak.
Tamam.
Şeyin, e, Seher'in görebileceği yolu. Ben şimdi görüyorum ama o zaman geceydi. O zaman şimdi
Hakan üçlüye geç, üçlüye geç kardeşim. Hadi. Tamam. Nereye görüyorsun?
şimdi
Nereye bir, bir- sokağa bir kameraman göstersin.
sokağı göster diyor.
Ha?
Şuradan çeker misin?
Nereye görüyor burası? Sizin neresini görüyor? Ha sizin bahçeyi görüyor ya.
Bizim bahçe değil. O
Ha şeylerin,
Tabii e, biz ben
Recep'lerin bahçeyi.
ha şeylerin, Nurgüllerin, ha Nurgüllerin baş kapının önünü görüyorsun.
Zeynep'lerin.
Ha.
orayı görüyor.
tabii, e, tabii ben benim
E peki Recep orada mıydı? Peki Recep kapının önünde miydi?
ışıkları yanıyordu, görmedim.
E anladım da Recep de diyor ki ben diyor e, o zaman e, şeyde kapının önünde tütün içiyordum, çay içiyordum diyor. Nasıl görmediniz? Bir daha göstersin kameraman arkadaşımız.
Nasıl görmezsiniz ki siz onları?
Ha şey hayır ama Recep Gil'in evini göstersin diyor.
Avlusu biraz içeride.
Ha biraz içeride bak. Benim baktığım yerden kırmızı bak kedi geçiyor oradan, bir şeyler geçiyor.
E tamam, avluyu da görüyorsunuz, doğru mu görüyorum?
O, o avlu değil. O, orada demir kapı var. Onun içindeki onlar oturduğu yer avlu orası. Senin gördüğün yer bahçe olarak geçiyor. Yalan şey etmeyelim.
Yok canım, şu an avluyu gösteriyor zaten kamera.
Avluyu görüyorsunuz.
Ha ben şu anda kamerayı ben görmüyorum. Ne gördüğümü e,
Ya avluyu, bu avluyu ben bilmiyorum, mahalleyi Seher biliyor.
Avlu. Demir kapının olduğu yer avlu zaten.
Yani Recep, Recep bir dakika Hasan Bey.
ha tamam demir yer.
Şimdi Recep diyor ki, Nurgül de onu söylüyor. Bunlar yemek yemişler sözüm ona.
Gözü görmüyor ki zaten.
Nasıl?
Gözü görmüyor ki zaten.
Ha, gözü görmüyor. <laughs> Ya, ya gözü, gözünüz görmüyor mu sizin?
Sonra ne yaptınız?
Gözünüz kaç numara? Gözünüz kaç numara?
Gözümde bir şey yok benim ya. Sadece kataraktan ameliyat oldum.
Gözlük var, nasıl görmez?
Sol göz biraz daha az görüyor. Sağda en ufak bir şey yok.
Sol göz az görüyorsa sağ taraf zaten diğer tarafı görebilirsiniz.
Öteki de gidecek yakında. Yalan söylediği
Hiç,
Yani eğer,
için.
hiçbir şey yok.
bak bir şey söyleyeceğim Hasan Bey, o sırada Recep gerçekten sokakta ya da avludaysa e, siz mutlaka Recep'i görmüş olmanız gerekiyor.
Bu
<coughs> Recep yok orada.
abicim bak ben şu anda şu anda camdan bakıyorum. Orası gerili, görmem olmaz. Bunlar senin burada kameraman arkadaşlarım var.
E orada sokak lambası yok mu ya?
Onlar görüyor.
Sokak lambası var. Değil mi Seher?
Var. O zaman o zaman gece çekelim.
Evet. Zeynepgil'in direkt kapısının önünde sokak lambası var.
E o zaman nasıl?
Tamam var.
E, Recep...
Aynı aynı şeyi mahkemede senin avukatın da sordu eğer. Doğru mu kızım?
Ben hatırlamıyorum, siz siz ne söylediğinizi daha iyi hatırlarsınız.
Sokak lambası var mı diye mahkemede senin avukatın da sordu.
Ya anladım da o zaman sizi niye tanık gösterdi, hiçbir şey görmedim diyorsunuz?
Bir de abla bana bu gelip gelip soru soruyordu.
Ya işte bakın. Şimdi ben baktım hiçbir şey göremedim ya. Dışarısı karanlık olduğu için.
Evet.
Şimdi de görüyorum.
Geliyorum. Bak. Geliyorum.
Evet.
Işığımı yakıyor. Şey söndürüyorum ışığımı.
Tamam.
Dışarıyı daha iyi görebilmem için.
Hı hı.
Çünkü hiçbir şey göremedim. Hani biz benim ama şeyi e, arabanın üzerine falan bir şey mi düştü acaba? İlk aklıma hani e, herkesin malı tatlıdır, candır.
Oradan arabasını göremez ki.
Doğru mu?
Şimdi bakın e, iddia şu: Recep Horozoğlu'nun ifadesine göre ben diyor balkon şeyin kapının önünde tütün içiyordum.
Heh.
E, silah sesini de o sırada duydum. Ama şöyle bir baktım, kimseyi görmedim, içeri girdim. E, siz de o sırada baktıysanız Recep Horozoğlu'nun da kapıda olduğunu görmüş olmanız lazım. Eğer Recep o sırada orada değilse demek ki öldürmek için e, ev, evin orada bir yerde olduğu için onu görmediniz. Recep'in ifadesiyle sizin anlattıklarınız bambaşka.
Ya siz o zaman ben daha bak bitmedi. Işığı söndürdüm. Işığı söndürdüm.
Evet.
Şö şöyle baktım. Ben burada e, taş çatlasın iki ve üç dakikayı bulmamıştı bakmam gece.
Tamam.
Ben sabah
Yani anladım da sizin baktığınız saatlerde Recep Horozoğlu da diyor ki ben de o sırada diyor silah sesini duyduğumda avludaydım. Ee, Recep'lerin orada da ışık yanıyor. Yani Recep'i e, orada oralarda evin önünde görmüyor. Yani avluda görmüş olmanız lazım.
Görmedim.
O zaman Recep orada değildi.
Bak avlunun içindeyse yolda, yoldan tarafsa görmem lazımdı. Avlunun içindeyse görme şansım yok.
Bir ifadesine göre yol tarafında, bir tarafın bir ifadesine göre de avlunun orada. Bir oradayım bir oradayım diyor Recep.
Vallahi ben e, ben iki gün önce ne söylediysem yine aynısını söylüyorum. Bakın yine söylüyorum.
Peki aşağı cinayet işlendikten kaç dakika sonra, tamam yerinize oturur musunuz?
Av,
Cinayet işlendikten kaç dakika sonra gittiniz oraya? Olay yerine.
e, ben yerime geldim, oturdum.
Evet.
Aradan bir iki dakika geçti. Belki de üç yine olmamıştır tahminim. İki veya üç dakika bilmiyorum.
Evet.
E, dışarıdan sesler gelmeye başladı.
Tamam.
Hani e, hanım da dışarıdan sesler geliyor. Bakacaksın mı bir dedi. Ben dedim hanım benim rahatsız olduğu için bacaklarından aşağı inemiyor zaten. Hani fazla yol yürüyemiyor. Ben indim. Kapıdan, demir kapıdan ana yolumuza iner inmez ilk karşıma çıkan Murat, onun arkasında Nurgül, onun arkasında Recep. Halil sanki biraz daha geç geldi. Ee, Nurgül de bana geçen gün e, ben çanta dedim ama çanta veya şey e, çocuk cebi gibi bir şeymiş herhalde. Sonradan şey yaptı.
Bakın Hasan Bey,
Konuştunuz demek ki aranızda.
Oradan bana
Hasan Bey siz bize hadi diyelim silah sesine ilgili olarak yanlış söylediniz. Siz söylediğiniz her şeyi böyle yanlış mı anlatırsınız? Siz röportajda açık ve net, çok net bir şekilde şunu söylüyorsunuz.
Çantasından çıkardı diyor.
Çantadan
Çantasından.
çant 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 çantası
çıkardı, çantadan maskeyi çıkardığını söylüyorsunuz. Hasan Bey yapmayın, gözünüzü seveyim. Bir insan öldürülmüş ya. İnsan öldürülmüş.
ya tamam bak bakın çant, ben yine söylüyorum. Ben çantadan verdi.
Her şeyden de haberiniz var.
Tamam çantadan verdi biliyorum.
E tamam o zaman niye şimdi diyorsun cebinden çıkardı diyorsun Hasan Bey?
Bu olaydan sonra
Şimdi diyorsun cebinden çıkardı.
bak siz beni tam anlamıyorsunuz.
O zaman o zaman millet şunu yani millet şunu söyleyecek. Hasan Hasan Bey sürekli yalan söylüyor Nurgülleri korumak için diyecek. Kimseyi korumayın.
Ben yalan ben yalan söylemem.
Kimseyi korumayın. Bakın ya o katil orada,
Söylemem. Ben
Elinizi vicdanınıza koyun da konuşun.
katil orada elini kolunu elini kolunu sallaya sallaya geziyor. Bir katil var oralarda. E yarın öbür gün bir şey sinirlense sizi öldürürse ne olacak?
bak
Karınızı öldürürse ne olacak?
bakın bakın Didem Hanım, ben sana tek, tek bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Benim camdan baktığım sürece ben hiçbir şeyi görmedim bak yeminle söylüyorum. O o o, o olay anında. Sonra sonra sonrasını görmediğim şey için ben
Şimdi Nurgül, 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 Nurgül sizi şöyle tanık gösteriyor. Sanki siz hep camdaymışsınız ve her şeyi görmüşsünüz gibi e, ama e, siz de diyorsunuz ki ben camda değildim. Sonra yerime oturdum diyorsun. Ama Nurgül diyor ki sanki siz hep camda ve her şeyi görmüşsünüz gibi sizden tanıklık etmenizi istedim istemedi mi?
hayır. Bak bak şimdi ona avukat söylemiş. Nurgül de bana dedi ki Hasan amca mahkemeye gider misin bizimle dedi. Orada seni dinlemek isteyebilirlermiş dedi. Ben niçin gittiğimi bak ağzımdan çıkana dikkat edin.
Tamam.
Orada yemin ediyorsunuz.
Ne, niçin, niçin ne sıfatla mahkemeye gittiğimi yeminle söylüyorum bilmiyordum. Tanık mı, sanık mı, şahit mi? Yani benim ömrümde mahkeme için olmadı ki, işim olmadı ki.
Peki o zaman sizi neden sizi neden tanık gösterdiler bunlar?
Ya tanık tanık olma, şey tanık demenin ne olduğunu yeni yeni öğrenmeye başladım. Ben o günlerde bilmiyorum ki ne olduğunu.
Siz camda değilsiniz, bir şey görmemişsiniz
Söyledi.
Cezasını bilin.
ama sizi neden tanık gösterdiler?
Ya onların sorunu veya da avukatın sorunu, e, Nurgül'ün sorunu.
Ama
Ha orada da içeride şey de vardı. Neydi kızımızın ismi? Seher de vardı. Benim nasıl bir ifade verdiğimi, şimdiki ifademle o gün arasında hakimin e, karşısındayken en ufak bir değişiklik varsa hemen söylesin.
Ama siz az önce o Nurgül'ün elinde çanta olduğunu dün de söylediniz. Şimdi de önce hayır dediniz, şimdi hatırladınız. Çanta varsa bir kadın evden niye çantayla çıkar Hasan Bey?
Ya tamam ben gittim Nurgül böyle böyle sen baktın mı? Baktım Hasan amca. O gün ben sana cebimden çıkardım verdim dedi. Ben onun yalancısıyım. Ben şimdi yalansa ben yalan söylemem kızım ya.
Onun yalancısı.
Ya anladım da az önce çantasından çıkardı bana verdi diyorsunuz. Şimdi de Nurgül öyle. Nurgül ne deyince siz onu mu söylüyorsunuz Hasan Bey?
Nurgül kendisini ifade edebilir. Sizin yerinize o konuşabilir şu anda.
Bakın e, an, sizinle anlaşamıyoruz.
Biz siz kendi, siz sadece kendi ifadenizi verin.
Ge, ge,
Nurgül'ün ağzına göre ifade vermeyin. Siz o gün ne gördüyseniz onu söyleyin. Elinizi vicdanınıza koyarak konuşun. Yani Nurgül bana şöyle dedi, böyle dedi. Siz onların her dediğini niye yapıyorsunuz?
bak ben bana göre çantadan çıkardı. Ama gece olduğu için ben çanta şu onu bile
Ha?
İşte görmüyor.
göremedim. Ondan sonra o bana geldi. Ya şey, çok iyi. Ben ona gittim. Kızım böyle böyle Hasan amca ben sana cebinden çıkardım ama ifadelerde öyle geçmiş. Hiç önemli değil dedi.
Siz dünkü röportajdan sonra, biz onu yayınladıktan sonra Nurgül sizin yanınıza mı geldi?
Hayır. Bahçede çay içiriyorlarmış. Ben de yoldan geçiyordum. Motorumla onları gördüm. Ben sorma ihtiyacını duydum. Böyle böyle bak seyrettiniz mi? Ben e, röportaj verdim diye.
Peki cinayetten sonra e, Burak Durnalar'ın kiracısına, Seyir'in kiracısı Fatih'e poşet içinde ne götürdünüz?
Öyle bir şey olmadı.
Öyle bir şey olmuş.
Hayır, hayır, hayır. Mümkün değil.
Sizden aracılık yapmanızı mı istedi Nurgüller?
Mümkün değil.
Siz
Benim yaşım altmış beş. Kimse bana o şekilde e, bir şeyler yap diye gelemez.
iddiaya göre, Hasan Bey iddiaya göre poşet içinde cinayetten bir gün sonra taşınan hemen giden Fatih'e siz e, poşet içinde bir şey götürmüşsünüz.
Gelemez.
Kiracı Fatih'e.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Fatih'in evine girdin mi, girmedin mi?
Mümkün değil. Kimin?
Cenazeden sonra.
Hayır, hayır, hayır.
Birinci kata gitmedin mi?
Yeminle söylüyorum. Yukarıda Allah var. Bak yukarıda Allah var.
Evet, yukarıda Allah var.
En sevdiğimin üstüne yemin edebilirim.
Çarpacak zaten az kaldı.
Cinayetten sonra biz de onların hiç kimsenin evine girmedim o mahalleden. Sadece benim e,
Halil'in evine mi?
Senin baban görmüş değil mi?
hayır, hayır.
Evet.
Bir dakika Hasan Bey, e, Ramazan Bey, Seyir'in babası seni görmüş. Fatihlerin evine eline poşetle girmişsin. Neden girdin?
O, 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 o telefonda söylesin nasıl girdiğimi, girmedim diyorum ben.
E babası gözleriyle görmüş, Ramazan Bey görmüş.
Kesinlikle yalan.
Senin ne işin var Fatih'in evinde? Kiracının orada.
Kardeşim girmedim. Yemin ediyorum girmedim.
Vallahi
En, en kıymet bak en kıymetlim için yemin edebilirim girmedim.
Hasan Bey, yarın öbür gün o siz de pusu kurularak öldürülebilirsiniz.
Bir insan bu kadar kolay yemin ediyorsa yalan söylüyordur.
Kendinize dikkat edin bence. Kimseye de güvenmeyin. Kimseye de güvenmeyin. Burak yanlış hareketler yap.
Bu dünyanın öbür dünyası da var.
Tamam mı?
Bunu da düşünün.
Dikkat edin kendinize. Ben o kadar söylüyorum. Anladım ben, sizi takip ediliyorsunuz. Dikkat edin kendinize. Ee,